Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için Demet Özdemir ve yeni partneri İlhan Şen'den güzel fotolar sunacağım. Cinlerin Düğünü adlı diziyle bir araya gelecek ikili güzel görüntüleriyle sosyal medyada gündem oldu. Yakında yeni bir diziyle sizlerin karşına çıkan çiftleri kanalımda izlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.